Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce yumurtlatmaya aldığım görkemli ejder nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten bunu çoğu kişi biliyordur. Şunu da göstereyim şöyle, görkemli ejder. Şimdi bunun için şu ejderler gerekli. Yine önceki bölümde olduğu gibi meteor ejder yine 32. seviye ve nerede o buz ejder? Burada. Buz ejder 15 seviye. Bunlar gerekli. Bakın göstereyim şuradan görkemli ejderi. Bakın burada. Bu görkemli ejder. Yani ve arkadaşlar bakın. Az önce bir tane daha yavrulama yazdı. Yaptım. 21 saat çıktı. Bakalım ne çıkacak. Sanırım şu çıkacak. Büyük bir ihtimalle. <coughs> Biraz hastayım. Şunun çıkma olasılığı yüzde kaç? Şu fırtına çıkacak büyük bir ihtimalle. Ben profesör istiyordum ama. Bir dahakinde de profesör ejder yapmayı denerim. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla yavrulama rehberi için yorum yazabilirsiniz. Ve klanıma katılmayı da unutmayın lütfen. Ve videonun sonu. Bir sonraki videoda hoşça kalın.